Ödeyemedim.
Geçmiş olsun. Peki bu sakat kalmanız bu erken taburcuyla bir e, ilintisi var mı? Yani daha e, fazla yatırılsaydınız sakat kalmayacak mıydınız?
Efendim o zaman benim e, tedavim olacaktı.
E,
Belki de bu durumlara düşmeyecektim.
doğru. Doğru. Ee, geçmiş olsun diliyoruz İsmet Bey.
Operatör doktor
Gerçekten yazık, bu zamanda hala böyle uygulamalar olabiliyorsa insan
operatör doktor Uğur Cangel,
e, tamam o o isme o isme gerek yok.
kalp damar uzmanı.
İsmet Bey, hastane ismi yeterli.
Şimdi e, Hakan Bey, Hakan Bey ben şunu söyleyeyim.
Evet.
Aradan bir yedi sekiz ay kadar geçti. Dinliyor musunuz efendim?
Evet, evet, evet.
yedi sekiz ay kadar geçti. Bacağım yine morardı. Ayağım morardı. Yine doktoruma gittim.
Üçüncü bir am
Doktorum beni muhasebeye yönlendirdi. Muhasebe bu sefer bir buçuk milyar istedi. Ben emekliyim, altmış yaşındayım. Param olmadığı için affedersiniz it kovalar gibi bana kapıyı gösterdiler. Türkiye'de insan hayatı bu kadar ucuz mu?
bu sefer ameliyat yapmadan önce istediler parayı yani, öyle mi? Vermeyince de vermeyince de yapmadılar.
Ameliyat yapmadan önce istediler. Param olmadığını söyledim. Bana kapıyı gösterdiler.
Yazık. Peki İsmet Bey, geçmiş olsun diyoruz. Ee, bu, bu sorunu e, Tüketicinin Sesi programı olarak da e, takip edeceğimizi bildiriyoruz. Hastane ismini de aldık, not ettik. E, şimdi Habibe Hanım'a da soralım. Gerçekten ben e, gerçekten e, inanası gelmiyor aslında insanın bu zamanda, bu çağda e, yani bu tarz şeyler yapıldığına şahit olmak e, gerçekten üzücü.
Şimdi Hakan Bey, zaten
Bir insan hayatının, dediğiniz gibi insan sağlığının bu kadar e, ucuz olması e, yazık, gerçekten düşündürücü. Biz de burada haftada bir gün hasta hakları konusunda mücadele vermeye çalışıyoruz. E, ancak görüyoruz ki demek ki
teşekkür ediyorum bu programı yayınladığınız için. E, artı, artı e, efendim,
e, İsmet Bey, hı,
e, bakın ben geçenlerde e, özel bir televizyonda benim durumumu görüntülü olarak yayınladılar. İki gün üst üste. Artı Sağlık Bakanlığı'na, İstanbul İl Müdürlüğü'ne telefonla şikayette bulundum.
evet.
Beni aradılar teftiş heyetinden. E, şikayetinizi dikkate alıyoruz.
Sonucu ne oldu?
E, hastanedeki evraklarınızı inceleyip size döneceğiz dediler. Bana geri döndüler. Dediler ki size yargı yolu açık.
Evet.
Bu arada ben başka bir hastaneye gittim. Bacağıma röntgen çektiler.
Evet. Dava açtınız mı?
Henüz açmadım.
Ee, gecikmeden dava açmanızı tavsiye ediyoruz e, İsmet Bey.
Şimdi hazırlanıyorum dava açmaya Hakan Bey.
Yayınımıza İsmet Bey. Evet.
Ee, bana çekilen röntgene, bana çekilen röntgende, bana verilen C D'sinde üç tane damarımın metallerle bağlı olduğunu söylediler. Kan diz kapağından aşağı gitmiyor, zamanla ayağımın çürüyeceğini söylediler efendim.
İs-
Yani üç tane damarım bağlı. Bunu tespit ettiler. C D'sini de istedim. Artı dedim ki ben e, yetkili mercilere şikayette bulunacağım. Bana bunun raporunu verin dedim.
Hı hı. Ee, İsmet Bey çok çok geçmiş olsun. Gecikmeden yargı yoluna gecikmeden yargı yoluna başvurmanızı tavsiye ediyoruz.
Ve de son sözümü söyleyeyim. Ee, Hakan Bey.
Davalarınızı ve suç duyurularında bulunmanızı tavsiye ediyoruz. Ve bir an önce e, isterseniz daha e, insan haklarına, hasta haklarına saygı gösteren doktorlara e, ve hastanelere başvurun diye de tavsiye ediyoruz. Çünkü oldukça önemli, e, ol, oldukça e, büyük bir mağduriyetiniz söz konusu.
Efendim,
Tekrar geçmiş olsun diyoruz. Programımızın saati çok kısıtlı. İsmet Bey çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
ben Hakan Bey son sözümü söyleyebilir miyim?
Tabii tabii buyurun.
O hastanenin dışında ben dokuz tane kalp damar uzman doktoruna gittim. Hepsi bu işin altına giremeyeceklerini, yani ayağımın ameliyat olması gerektiğini, bu işi sadece sadece seni bu duruma düşürenler
Kurtarabilir dedi.
ilgilenecekler. Bunun dışında hiçbir doktor bu yükün altına giremez dediler.
Ee, geçmiş olsun. Geçmiş olsun İsmet Bey. Ee, yani peki çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim efendim.
Şimdi İsmet Bey bir yandan şöyle bir gerçeği e, hatırlatıyor aslında. Hasta haklarında mücadele veren e, işte o kadar örgüt var, dernekler var. E, işte bizim gibi programlar hasta hakları konusuna yer ayırmaya çalışıyorlar, mücadele etmeye çalışıyorlar. Ve fakat e, gelelim görelim ki demek ki bazı hekimlerimize e, ve bazı hastanelerimize çok çok fayda etmiyor bu tür şeyler. E, ya özellikle son zamanlarında hasta hakları oldukça gelişti diye biz umarken ne yazık ki kıyıda köşede ve e, özel bir hastanede ve aslında e, bilinen özel bir hastanede bu tarz şeylerin olması oldukça can sıkıcı. E, yani ne diyeceğimi e, çok fazla da bilemiyorum açıkçası. Gerçekten benim canım çok sıkıldı İsmet Bey'in düştüğü duruma. E, siz ne tavsiye ediyorsunuz İsmet Bey'e?
Şimdi yani burada aslında yani İsmet Bey'in probleminden başka aslında hasta hakları alanında ne yaşanıyor da ilişkin aslında tipik e, bir takım sorunları burada gördük.
Bunlar sıkça yaşanıyor mu?
Tabii, tabii sıkça yaşanıyor. Hemen ben bilgi vereyim.
Çok kötü.
İnternet üzerinde yayın yapan Hasta Hakları Hukuki Destek Merkezi diye gönüllü avukatlarla birlikte yürüttüğümüz bir başka proje var.
Hı hı.
Danışanlarımız buraya yazılı olarak sorabilirler ve biz yanıtlıyoruz burada. Burada hasta haklarına ilişkin temel hakların tartışılması ve problem. Orada söylediğimiz şu söz var.
hak, hasta haklarına ilişkin bir hak ihlali olduğunu düşünüyorsanız lütfen bir avukata gidin.
Hı hı.
Çünkü öncelikle bu bir hukuki problemdir. Bir e, nasıl hasta, sağlığımız bozulduğunda doktora gidiyorsak, hukuksal bir sorun olduğunda da avukata gitmemiz gerekiyor. Eğer mali durum uygun değilse de adli yardımdan yararlanacağız.
Evet.
İkincisi İsmet Bey'in anlattığı tıbbi konuyla ilgili görüş bildirmek bize düşmez. Çünkü bir operasyonun başarılı olup olmadığı, yerinde olup olmadığı, doğru yapılıp yapılmadığına ilişkin biz bir görüşe ihtiyaç duyarız.
Hı hı. Hı hı.
Hukuksal yola başvurulacak mı değil mi? O nedenle o da çok da yaygın olmayan bir uygulama var. Üniversitelerin adli tıp enstitülerini biz öneriyoruz.
Hı hı.
Üniversitelerin adli tıp enstitülerine kişiler dosyalarını alarak başvurabilirler. Ve oradan uygulanan tıbbi sürecin kusurlarına ilişkin, zararına ilişkin rapor alabilirler. Ve oradan kendi eğer dava açılmayı gerektiren bir kusur tespit edilmişse o zaman hukuksal sürece başlatmalarını biz öneririz. Çünkü e, her zarar görülen vaka bir kusurdan kaynaklanmayabilir.
Hı hı.
Kaçınılmazlıklar var, riskler var, komplikasyonlar var veya kötü tıbbi uygulamalar var. Hangisi olduğuna ilişkin bir öngörüşe, bir uzman görüşüne ihtiyacımız var.
Hı hı.
O nedenle tazminat davası açılmadan önce yolun bir kez üniversitelerin adli tıp enstitülerinden geçmelerini öneriyoruz. Yine
Şimdi bir de işin şu tarafı var. Ee, şimdi tazminat, çok çok haklısınız. Yani tazminat davası açılması gerekiyor. Ancak e, bu sağlıkla ilgili bir şey. Yani bir eşyanız kaybolmuyor veya e, sonra düzelebilecek bir şey de değil. İsmet Bey'in anlattığı, bacağım yavaş yavaş çürüyecekmiş diyor. Şimdi bir insan bunu bilerek nasıl yaşayabilir? Bu çok feci bir şey yani. Hem psikolojisinin yıkılması açısından hem e, Allah korusun yani o bacağı giderse daha sonra e, yani ne gelirse gelsin onu ikame edecek bir şey yok. Sağlığınızla oynanıyor tamamıyla ve geleceğiniz artık böyle yaşamak zorunda bırakılıyorsunuz. Bu sebeple e, hukuki davaların yanında bu tar-, bu tarz şeylere oldukça ağır cezai müeyyideler uygulanması lazım ki e, hekimlerimiz daha fazla sorumluluk, daha fazla itimat e, göstersinler e, bu tarz şeylere diye düşünüyorum. Ancak cezai sorumluluğun çok fazla olmadığını da biliyoruz. Ne yazık ki çok fazla caydırıcı değil. Bu konuda neler düşünüyorsunuz yani?
aslında tazminat sorumluluğu da çok caydırıcı değil Türkiye'de. Yani Yargıtay'ın bir verdiği karar bu anlamda iyiydi.
Evet. Hı hı.
E, e, tazminatların caydırıcı olması ve bu alanda ihlalleri önleyici bir nitelik taşıması gerektiğini e, bildirmişti. Ama e, uygulamada görüyoruz ki aslında hak ihlali olduğu tespit edilen vakalarda dahi son derece düşük tazminatlar ödenmektedir. Bu da e, yani açıkçası caydırıcı bir etki yaratmamaktadır.
Şeyi de belirtmek isterim. Gerçi İsmet Bey bunları denemiş ve sonuçlarını almış.
Hı hı.
Her hasta haklarına ilişkin her türlü şikayette başvurabileceğimiz yollar var. Örneğin her hastanenin bir hasta hakları biriminin olması gerekiyor düzenleme gereği.
Hı hı.
Ee, hastane içerisinde yaşanan, o, oradaki personelden kaynaklanan sorunlarda hasta hakları birimine şikayet etmeyi unutmayabiliriz. Hekimin kendisinin mesleki standartlara aykırı davranışlarından dolayı veya kusurlu davranışlarından dolayı tabip odasına şikayet hakkımızı kullanabiliriz. Yine e, kurumun e, sorumlulukları bakımından Sağlık Müdürlüğü'ne şikayette bulunabiliriz. Sağlık e, Bakanlığı'nın web sayfasında şikayet hattı var. Bu kamu kurumları için geçerli olan bir başvurudur. Bununla e, bu yola başvurabiliriz. Suç işlendiğini düşünüyorsak savcılığa şikayette bulunabiliriz ve eğer maddi manevi zarara uğramışsak da tazminat sorumluluğuna gitmek mümkün veya ceza davası istemek için e, şikayetimizi yapabiliriz.
Hı hı. Hı hı. Peki bir telefonumuz daha var Habibe Hanım, onu da alalım.
Hay hay.
Alo.
Alo.
Alaaddin Bey, hoş geldiniz yayınımıza, buyurun.
Hoş.
Televizyonunuzun sesini kısabilir misiniz Alaaddin Bey?
Televizyonun sesini kıstım efendim. Teşekkür ediyorum. İyi günler, hayırlı yayınlar diliyorum.
Buyurun Alaaddin Bey, sizi dinliyorum.
Ya ben demin ki bağlanan arkadaşı duydum da ona istinaden aradım. iki bin dokuz senesinde Fatih Medical Park'ta ben de ameliyat operasyon geçirdim. Aynı Uğur Çangel doktor beyefendiye. Ama hayatım, hayatımda gördüğüm en büyük kazık mı diyeyim, sağlık bilmem ne söyleyecek olduğumu bilmiyorum.
Skandal.
İki seneden beri uğraşıyorum.
Evet, geçmiş olsun. Geçmiş olsun Alaaddin Bey. Ee,
Kendisi yanlış yaptığını kabul etti.
hı hı.
Dedi biz hata yaptık. Bu işi dedi düzeltelim. E peki sana nasıl inanacağız dedi hocam. Dedi ki üç tane doktor. Hangisini istiyorsanız ameliyatı o yapsın. Neticede araştırdık, bir tanesine karar verdik. Ameliyatını çıkarttık. Kısa anlatayım, uzun anlatmaya gerek yok. Ameliyathanede bana bir rapor düzenledi. Dediler ki eğer ameliyat olursan ölürsün veyahut da ömür boyu sakat kalırsın. Oradan bizi postaladılar efendim. İki seneden beri ben uğraşıyorum.
Peki siz gerekli şikayetlerinizi yaptınız mı? Davanızı açtınız mı Alaaddin Bey?
Yaptık, <laughs> yaptık ama sonucu yok.
A, dava açtınız mı Alaaddin Bey?
Beş aydan beri her türlü raporu, tüm evrakları getirdiğimiz halde beş aydan beri Atatürk'ten rapor bekliyoruz. Savcılığa şikayette bulunduk ama sonuç yok. İşin garip tarafı aynı doktor orada ameliyat yapmaya devam ediyor efendim ya.
Dava, taz...
Bir araştırın bir televizyona, deyin ki Fatih Medical Park'ta Uğur Çangel kimi sakat bıraktı diye bir, bir altyazı geçin. Bakın sizi kaç tane insan arayacak ya. Bu insan burada hala devam ediyor. Ben, ben buna hasta olurum. Ben bunu insan ediyorum efendim ya. İstanbul gibi bir yerde.
Ee, Alaaddin Bey geçmiş olsun. Geçmiş olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Habibe Hanım aslında e, hekimin ismini duydunuz. Rica etsek e, aslında
Ya aslında yani ben e, burada bir yanlışlık var diye düşünüyorum. Tabii ki e, yani kurumlara ve kişilere e, cevap hakkı e, doğuracak ve e, aleyhlerinde e, sorun çıkarabilecek bir biçim bu.
söylem söylem hı hı. Hı hı.
Tabii tüketici bu içi e, rahatsız, onun için söylemek ister.
Hı hı. Hı hı.
E,
Şimdi mecburen programda söylüyor. İlk telefonda da e, artık çok bariz bir şey olduğu için e, kusura bakmasınlar. Bu programda söyleniyor. Yani e, eğer gerçekten ağır bir ihlal varsa biz uyarmakla mükellef hissediyoruz e, tüketicilerimizi, hastalarımızı.
evet.
Çünkü o kadar bariz ihlaller söz konusu oluyor ki o tip durumlarda gerçekten artık bir uyarıya ihtiyaç olmuş oluyor. Tabii hekim ismi verilmesini arzu etmezdik. Onu da e, ağızlarından kaçırıyorlar.
Biz, biz hukukçular bilirsiniz yani bir dayanak olmadan, e, bir rapor olmadan, bir belge olmadan konuşmayı çok da seçmeyiz.
Ee, evet. Tabii tabii. Çok çok önemli. Hı hı.
O nedenle bu bir iddiadır nihayetinde, çok önemlidir.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki ciddiye alınması gereklidir.
Hı hı.
Bunun daha çok yasal yollar denenerek yapılmasını öneririm ve e, iyi olacağını düşünüyorum.
Evet. Şimdi konumuzun biraz dışına çıkmış olduk.
Evet.
Fakat Alaaddin Bey de aynı şeyden şikayetçi. Hatta o kadar ki aynı hekimden, aynı e, hastaneden şikayetçiyim diyor kendisi. E, tabii ki bizde herhangi bir belge, bilgi yok. E, yani gerçekten İstanbul'un göbeğinde eğer bu tür vakalar doğruysa e, yazık diyoruz. Yani başka e, Sağlık Bakanlığı'nı göreve, denetime e, çağırmaktan başka da burada program olarak söyleyebileceğim çok çok fazla bir şey yok.
Bakın yine biraz önce...
Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Az önce önemli bir konuya temas ettiniz. Şimdi Alaaddin Bey de büyük ihtimalle sadece e, telefonla veya işte e, internet üzerinden kurumlara şikayet etti. Şimdi bu da çok önemli bir nokta. Ancak hastalarımız da eğer dava açmazsa, haklarını aramazlarsa e, bu böyle sürüp gidecektir yani.
Evet.
Bu şahsi olarak hak arama müessesesi bu bakımdan çok önemli. Ee, eğer ciddi bir ihlal varsa hak aransın ki bundan sonraki hastalara e, tekrar aynı vakalar yaşatılmasın diyoruz.
Bir de yani mağdur, eğer kişi mağdursa o adalet duygusunun tatmin edilmesi e, gerekmektedir.
Evet.
Hakikaten tıbbi hatalar çok ciddi boyutlarda ve son yıllarda bunlar daha görünebilir hale geldi.
Hı hı. Hı hı.
Eskiden hekim hasta ilişkisi biraz böyle e, evlat ilişkisi gibi dışarıya pek de taşmayan, sonucu kader gibi kabul edilen bir e, şekilde yürütülürken artık e, yanlışlar yapabiliriz ama başvuruların sayısında çok ciddi artışlar var ve e, bununla ilgili artık herkes dikkate almak durumunda. Hani niyetimiz e, tarafları hırpalamak değil aslında.
Hı hı.
Yani hasta hakları hepimize iyi gelen bir haktır. Aslında hekime de iyi gelen bir haktır.
Hı hı.
Sağlık sisteminin amaçlarına da uygundur. Bu anlamıyla şu e, savunmayı görebiliyoruz.
Evet.
Hasta hakları sanki hekimleri e, zarar vermek için yola çıkmış bir akımmış gibi algılanabiliyor.
Hı hı.
Oysa e, bizim isteğimiz ve amacımızla hekimlerin amacı aynı şey. Yalnızca yanlış uygulamalara e,